Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı açma yapıyoruz. Onun için bir su bardağı, şöyle bir bardak kullandım ben. Bununla beraber bir su bardağı su, bir su bardağı sütümüz var, ılık olacak. Bir paket kuru mayamız var. İlave ediyorum. Şöyle beş yemek kaşığı toz şekerimiz var. Karıştırdıktan sonra bir su bardağı sıvı yağımız var. Onu da ilave ediyorum. Burada dört su bardağı unumuz var. Ölçülü olarak koyacağım ben. Daha sonra akı var. Dışını, içini üzeri için ayırdık. Artık yavaş yavaş ununu ilave edip karıştırabiliriz. Unu yavaş yavaş veriyoruz. Asla bir anda un dökmüyoruz. Yavaş yavaş yoğura yoğura. Biraz yoğurduktan sonra tuzunu vereceğim. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Artık tuzunu verebilirim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu döküp yumuşak bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Benim kabım küçük geldiği için kap değişikliği yaptım. dört su bardağı önceden un ölçmüştüm. Üstüne iki su bardağı daha koydum un. Toplam altı su bardağı un koymuş oldum açma hamuruma. Şöyle yumuşak bir kıvam alana kadar. Böyle elinizde yapışırsa ara ara şöyle un serperek daha düzgün şekilde yoğurabilirsiniz. Ama bir anda un tekrardan bocalamayın, hamurunuz sertleşir. Hamurumuz hazır. Güzelce yoğurduk. Ee, yaklaşık bir saat kadar mayalanması için ılık bir ortamda bekleteceğiz. Ben genelde soğuk havalarda fırını ılıtıp fırında bekletiyorum. Dilerseniz siz de öyle yapabilirsiniz ya da üzerine temiz bir örtü örtüp ılık bir ortamda bekletebilirsiniz. Hamurumuz mayalanırken o arada üç yüz elli gram haşhaş ezmemiz var. Koyuyorum.
Şurada bir çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra bunu sürülebilir hale getireceğim. Evet. üç yüz elli gram haşhaşımı bir çay bardağı sıvı yağla iyice açtım. Sürülebilir hale getirdim. Hamurum mayalandıktan sonra şekil vermeye başlayacağım artık. Haşhaşımın içine, e, biraz da şeker ilavesi yapacağım. Şöyle yarım çay bardağından hatta biraz daha az. Karıştırıp daha sonra şekil vereceğiz. Hamurumuz gayet güzel mayalandı. Artık şekil vermeye başlayabilirim. Siz dilediğiniz şekilde istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben, e, büyük bir hamur olarak açacağım. Arasına sürüp sardıktan sonra keseceğim. Ben hamurumu açtım, elimle açtım. Herhangi bir un ilavesi yapmadım açarken. Elimle iyice büyüttüm. Her tarafına, e, haşhaşlı içimi sürdükten sonra şöyle parmaklarımla rulo şeklinde sarıp keseceğim. Yaklaşık şöyle üç parmak kalınlığında, dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz büyüklüğünü. Kesip şu şekilde kabımıza yerleştiriyoruz. Bütün hamurlarımı bu şekilde şekillendirdikten sonra yaklaşık bir yarım saat yine tepsi mayası tepside bekleteceğim. Daha sonra üzerine yumurta sarısı ve yağ karışımı sürüp yüz seksen derecede alt üst ayarda pişireceğim. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde şekil verdikten sonra yine bir yarım saat, e, tepsi mayası için fırına koyacağım. Ilıttığım fırında bir yarım saat bekleteceğim. Ardından üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımını sürüp yüz seksen derecede pişireceğiz. Tepsi mayasında beklettikten sonra gayet güzel kabarmış durumdalar. Şimdi üzerlerine bir yumurtanın sarısı ve azıcık sıvı yağla karıştırıp şöyle sürüp yüz seksen derecelik fırına veriyoruz. Haşhaşlı açmalarımız pişti. Gayet güzel kızardılar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.